Resulullah için salavata, meyyite için duaya, gelin hazır olan İmam-ı Aziz'e.
Türk Amerikan Dernekleri Federasyonu'nun en eski üyelerinden olan merhum Suzan Demircan'ın cenaze namazı az önce kılındı. Biz de ABD Post olarak kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Cenazesine katıldık. Kanaat önderlerinden bazı görüşler almak üzere şimdi mikrofonu birilerine uzatmak için görevime devam ediyorum.
Maalesef acı bir gün. Türk toplumunun en önde gelen temsilcilerinden Suzan Demircan'ı kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Kendisi gerçekten Amerika Birleşik Devletleri'ne geldiğinden bu yana toplum için mücadele etmiş, Türk-Amerikan toplumunun haklarının kazanılması için çok büyük çabalar ortaya koymuş. Buna ilaveten özellikle yaşadığı Paterson bölgesinde Türklerin bir araya gelmesine vesile olmuş ve sadece Türk toplumumuzla sınırlı kalmayıp ayrıca soydaş toplumlarımızın da bir araya getirmiş, birleştirici bir güç unsuru olarak ortaya çıkmıştır. Kendisinin başlatmış olduğu, çok büyük emek verdiği Paterson Türk Günü yürüyüşünü bu defa maalesef Suzan Hanım olmadan yapacağız. Ancak bizler bu yürüyüşü toplumla birlikte kendisinin anısına atfetmek istiyoruz. Ve eminim ki Paterson'da yaşayan toplum mensuplarımız Suzan Hanım'ın başlattığı bu geleneği de önümüzdeki günlerde, yıllarda yaşatmaya devam edecekler. Ben kendisine tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun diyorum.
Çok teşekkürler. Başımız sağ olsun.
Bugün Suzan ablamızı bizim için, Türk toplumu için çok kıymetli olan, özel olan, büyük katkıları olmuş Suzan ablamızı bugün ebedi yolculuğuna uğurlamış bulunmaktayız. Gelen arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Yaptıklarıyla her zaman var olacaktır. Türk toplumu için çok kıymetlidir, özeldir. Her zaman da öyle kalacaktır. Çok teşekkür ederiz. Ali Bey.
Ali Rıza Bey, sizin de görüşünüzü alabilir miyiz? Çok teşekkürler.
Suzan ablamız burada Türklerin ablasıdır. Ve Türk toplumumuza ve ülkemize büyük büyük katkıları bulunmuştur kendisinin. Allah mekanı cennet etsin, nurlar içinde uyusun. Başka diyecek bir şey bulamıyoruz.
Hanımefendi Türk toplumu adına çok büyük işler yapan, şu ana kadar da gerçekten Paterson'da ve New Jersey'de iyi şekilde anılan, toplum adına güzel işler yapan hanımefendiydi. Allah ailesine ve kalanlara başsağlığı dilerim. İnşallah bundan sonraki Türk toplumu adına hanımefendiden sonra gelecek kişiler önderlik yaparlar diye düşünüyorum. Tekrar ailesine başsağlığı diliyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Cenaze namazını kıldıran hocamız Mustafa Yaman bizlerle. Ondan da kısa bir mesaj almak istiyoruz. Taziye mesajı.
Evet, Suzan ablamız gerçekten hem camimiz hem buradaki Türk varlığı, Müslüman varlığının önderlerinden biriydi. Camimize özellikle Mevlana, Paterson Mevlana camimize çok emekleri geçmiş, sahibül hayrat bir hanımefendiydi. Onun emeklerini, iyiliklerini hiçbir zaman unutmayacağız. Hep hayırla yad edeceğiz. Nice Suzanlar yetiştirebilmeyi bizlere ve bu ümmete nasip etsin Rabbim inşallah diye dua ediyorum inşallah.
Amin. Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Görüşürüz.